Bizim Mahalle kanalına hoş geldiniz. on beş Temmuz Salı günü itibariyle BİM mağazalarından alabileceğiniz aktüel ürünler. bir litre Lipton Pepsi içecek çeşitleri otuz beş T L. Dimes üç yüz on mililitre Cool Mix çeşitleri otuz dokuz buçuk lira. beş yüz mililitre enerji içeceği yirmi yedi lira. bir litre Nescafe Express kahveli sütlü içecek doksan dört lira. Siri iki yüz mililitre limonata çeşitleri yedi buçuk lira. bin gram Torku Prima kakaolu fındık kreması yüz kırk beş lira. seksen gram Zübel meyve topu çeşitleri kırk dokuz buçuk lira. Zübel kırk beş gram protein bar kırk dokuz buçuk lira. Yeni ürün atıştır yetmiş gram mısırlı balık kraker yedi lira. Ülker kırk beş gram çokonat maxi yirmi üç lira. Keyifçe üç yüz gram çiğ karışık kuru yemiş yüz elli beş lira. Patito yüz elli gram incecik kabuklu patates cipsi yirmi dokuz buçuk lira. Master Puff doksan gram mısır çerezi on dokuz lira. Ruffles yüz yirmi beş gram patates cipsi kırk bir lira. Hazar B iki yüz elli gram keçi boynuzu elli dokuz lira. Masterpiece beş çarpı otuz gram yer fıstıklı krokan kırk yedi buçuk lira. Wafer Master krep iki yüz on altı gram fındık kremalı gofret elli beş lira. Ülker Saklıköy üç çarpı seksen yedi gram çikolata kremalı tam buğdaylı bisküvi kırk dört lira. Ülker Cheesy Çıtır yüz yirmi gram kraker otuz bir buçuk lira. Eti kırk sekiz gram çikolata kaplı krema dolgulu soğuk kek yirmi dört buçuk lira. Haribo yüz altmış üç gram yumuşak şeker çeşitleri yirmi dört buçuk lira. Torku yedi yüz gram petibör altmış dokuz lira. Ülker Olela sufle yüz altmış iki gram çikolata soslu mini kek kırk beş lira. Ülker on beş çarpı on iki gram çilekli çokomel otuz beş lira. Yüzlü Maxi seksen ikili Junior yetmişli X Large Jenny Willy aylık paket bebek bezleri paket fiyatı üç yüz on dokuz lira. Yüzlü Deep Fresh yüzey temizlik havlusu elli dokuz lira. Wells kırklı bambu özü katkılı tuvalet kağıdı yüz doksan dokuz lira. Wells on altılı bambu özlü katkılı tuvalet kağıdı yüz yirmi dokuz lira. Sleepy on sekizli Bionatural hijyenik ped kırk dokuz lira. Sleepy on altılı Bionatural hijyenik ped kırk dokuz lira. doksanlı Deep Fresh Lovely Babies ıslak havlu yirmi beş lira. Yüzlü Selpak el yüz havlusu otuz dokuz buçuk lira. yirmili Nat Nature Love temalı baskılı peçete otuz dokuz buçuk lira. Confirm erkek boxer elli beş lira. Confirm kadın ribana atlet elli beş lira. Confirm erkek ribana atlet elli beş lira. Confirm kadın ribana bato otuz dokuz lira. Confirm kadın penye bikini otuz lira. Üçlü Vera kadın penye patik çorap elli dokuz lira. Üçlü Vera erkek penye patik çorap elli dokuz lira. Vimerm yüz elli mililitre simli vücut spreyi doksan dokuz lira. Vimer elli mililitre kadın erkek parfüm iki yüz yirmi dokuz lira. Vimer simli lip gloss yüz on beş lira. Vimer simli oje elli beş lira. Head, Head and Shoulders beş yüz mililitre şampuan yüz dokuz lira. Duru altı yüz elli mililitre duş jeli yetmiş lira. Nature Raw su geçirmez makyaj çantası yüz doksan dokuz lira. Nature Raw su geçirmez makyaj çantası yüz altmış dokuz lira. Nature Love çantalı toka seti yetmiş dokuz lira. Domestos beş litre yoğun kıvamlı çamaşır suyu yüz seksen dört lira. Purchase yedi yüz elli mililitre çok amaçlı sprey kırk dokuz buçuk lira. Fairy bin beş yüz mililitre soğuk suda etkili sıvı bulaşık deterjanı doksan dokuz lira. mister Valet on altılı ayakkabı temizlik mendili otuz beş lira. Stil elli mililitre spor ayakkabı bakım süngeri yirmi dokuz lira. Stil yüz mililitre ayakkabı temizleme solüsyonu yirmi dokuz lira. Floppy on ikili büzgülü ipli kokulu çöp torbası yirmi dokuz buçuk lira. mister Green beşli genel amaçlı temizlik bezi otuz beş lira. İkili Ecomis konfor sünger yirmi beş lira. Beşli Ecomis çi-, çizmez sünger yirmi beş lira. Şimdiden herkese teşekkürler, iyi alışverişler, bol kazançlar.